Bir mühendis sana yakınıyor. Efendim görünüşe göre yanlışlıkla işçi dolu bir tente bana tahsis edildi. Bakın işçilerle bir derdim yok ama çok gürültülüler ve bir de kokuyorlar. Mühendisler tentesine alınmamı sağlayabilir misiniz? Hanginiz bu? Kokuyorlarmış da gürültücülermiş de. Tamam, mühendislerin olduğu tarafa aldım. Böyle bir ayrımcılık yapıldı. Hamam mı? Hamama yakın yerde yaşayan insanların hasta olma ihtimali daha azdır. Hamam ya hamam. Hamamdan başladık abi.
The next day.
Ne bu? Sıcak banyo. Efendim bir mühendis bazı kişilerin banyo evini şey için kullandığı şikayetiyle geldi. Seks için. Lan sıcak banyo o anlamda mı? Hayvanlar yaptıkları ses yüzünden rahatlamamın imkanı yok. Bu ahlaksızlığa bir son verecek misiniz? Ya bunu çağırmamışlar. Bunu çağırmamışlar. Bu da ben eğlenemiyorsam başkası da eğlenemesin. Bu bu. Bu bu ben söyleyeyim. Bu bu. Nerede görsem tanırım. Çünkü beni çağırmadı falan. <laughs> Beni çağırmamışlardı. Yakış şey yapıyor bir anda. Nerede görsem tanırım o yüzden. <laughs> Bunun için bir yere ihtiyacınız var. Zevk evini imzalamak için. Tamam, bu bana vakit kazandırır. Olur olur. <clears throat> Abim şapel. 6 saat tamam. Şapel var. Genel evi aç mı? Genel evi imzala, barı aç. Abi dur dur. Dur ben burada şapel diyorum, bana oyun ne diyor ya? Zevk evine sponsor olmak istiyorum. Gerekli kıyafetler benden. Dükkanın ismi Fantazi Dünya. İnanılmaz. Şapel inşa edildi. Şapel inşa ederek insanlara birlikte dua edebilecekleri ve dinde huzur bulabilecek. Ben burada insanların bir araya gelip huzur bulabileceği bir ortam için bir şey yapıyorum. Gerçi sen de öyle yapıyorsun. Sadece yollar farklı.
Shift's over.
Çu-çu.
Stow your tools.
<gasps> İşte şimdi çok kötü oldu. Çabuk çabuk gömün gömün.
Get on to work.
Bulamaç bulamaç. Yiyecek kalitesi. Efendim insanlar yiyeceklerimizin kalitesinden şikayetçi. Çalışkanlıkları karşılığında düzgün yemek bekliyorlar ama birçoğu bulamaçla karşılaşıyoruz. Oğlum az daha yok oluyorduk, haberleri bile yok. Onlara düzgün yiyecek sağlamayacağım. Hayır, sağlamayacağım. Şu an bununla ilgilenemem abi. Allah Allah. Oha. Yani hamamınızı veriyoruz. Barınızı veriyoruz. Efendime söyleyeyim. Zevk evi diyorsunuz. Tamam.
Tamam o da tamam bu da tamam. Biz de yani burada yetişmeye çalışıyoruz her şeye. Bir şey oldu. Kötü alamet. Hayda ne kötü alameti ya. En iyi dönemlerde bile insanlar batıl inançlara düşkünken bu dağ başındaki zorlu yerde bunu en berbat emare olarak görüyorlar. Bir kara kedi sürüsünden bile daha kötü. O kahrolası kuş orada otururken inşaat bölgesi işçileri çalışmayı reddediyor. Onu kovmanın daha da fazla kötü şans getireceğini söylüyorlar. Ne yapalım? Bekleyelim. 4 saatliğine iş duracak. Abi bekleyelim o zaman ya. İyi insanların da yani. Hadi bekledik. 4 saat. Baykuş geldi. Olaya bak. Yemin ediyorum kafayı yersin. Aha bitirdik. Bitirmedim. Oh! Efendim jeneratörün temellerindeki bir patlama tünelin yıkılmasına sebep oldu. Birkaç tane işçi sıkışıp kaldı. Ne yazık ki bir kurtarma ekibi gönderemedik. Çünkü böyle bir ekibimiz yok. Oyu patlat. Sıkışmış işçiler yaşayacak. İnşaat ilerlemesi %40 gerileyecek. Sıkışmış işçiler ölecek. Motivasyon büyük ölçüde düşecek. Oyu patlat. İşçiler yaşasın. %40 gerileyelim, sorun değil. Lan inşaat sahası grevi. İlk grev. Hocam ne alaka ya? Hiç hoş değil burada. Kardeş kardeş kazıyoruz. Minecraft gibi. Geri çekilmeyeceğiz. Duydunuz mu? Toparlanın millet. Birlikte güçlüyüz. Yemin ediyorum bak. Yemin ediyorum işçilerle grevi bitirmeleri için pazarlık et. Tamam ne istiyorsunuz abi? Ne istiyorsunuz? Lütfen söyleyin. İş yeri güvenliğinin tehlikeli seviyenin üstüne yükseltmen gerekecek. Tehlikeli değil. Tehlikeli mi şu an? Tehlikeli. Hocam nereye tehlikeli ya? Kimden yana mı olalım? Ne yanası? İlk grev sona erdi ama sonuncu olmayacak. Jeneratörü zamanında bitirmek istiyorsak iş sorunlarını çözmeliyiz. İşçiler kendilerine söz hakkı verilmesini ve kararlara dahil edilmelerini istiyorlar. Mühendisler ise onların uzmanlıklarına güvenirseniz size sonuç vaat ediyorlar. Şimdi kimse kusura bakmasın ama illa bir hırgür çıkacak. Kurtarmayacaktık. Hep kurtardık. Hep suyuna gittik diye değil mi? İşçi emekçi kardeşim. İşçi emekçi bir şey ama bütün bir şehri ısıtacak jeneratörün tasarımını okuma yazma bilmeyen adama da vermeyeyim yani. Dümdüz gidiyor muyuz böyle? Halkımın yanındayım diye böyle hep birlikte boka boka mı batacağız abi? Adam orada ne diyor? Vay efendim ustabaşıyım ben, benden iyi mi bileceksin? Tabii senden iyi bileceğim. Bilim ya bilim. Azıcık bilim. Boş ver bilme. Bunların hepsi şapel yaptık diye değil mi? Bunların <laughs> hepsi şapel yaptık diye.
Hastalık evi. Nasıl yani? Endişeli bir sıhhiyeci zevk evinde cinsel bir hastalığın salgınının başladığını bildiriyor. Çalışanlardan en az birinde bel soğukluğu var ve hastalık yayılıyor. Çalışanlar için zorunlu tıbbi muayene ayarlamalıyız ve hastaları evlerine göndermeli veya onları izole etmeliyiz. Bir bu eksikti. Gerçekten bir bu eksikti. Tedavi edeceğiz. Ne yapacağız?
Biz bir örgütüz.
Buhar çekirdekleri s'il vous plaît. Girişin önündeki tabelada şöyle yazıyor. Ministère de la Marine et des Colonies Entrepôt. Ne diyor? Yaşlı bir mekan sahibi önündeki... Abi ne diyorsun? Fransızcaya geçtik ya. Türkçe yapmadım mı ben bunu? Görünüşe göre bize buhar çekirdeği nakliyesi öneriyor ama Krevnij'de ne? Krevnij'in ne olduğunu biliyorum ben. Başını salla ve kağıdı imzala. İki tane buhar çekirdeği mi? Ne diyorsun sen ya? Lan! Ne oldu? Oğlum ne oldu lan? Dükkanı tam buhar çekirdekleri takı. Kızgın şekilde Fransızca bir şey söyledi.
Biz bir örgütüz. Çok zenginiz aslında.
Alo?
Sürekli insan öldürüyoruz.
Alo? Puh! Kıyametin habercileri. Kamp genelindeki insanlar birçok kızgın kuş çığlıklarıyla ayaklanıyor. Düzinelerce dev kuş. Abim başlatmayın kuşunuza ha. Toksik gazı bir taraftan, grevi bir taraftan. Manyak mısınız ya? Kimlerle çıktım ben yola? Ne kuşu? Düzinelerce dev kuş. Ne kadar dev olabilir abi bir kuş ya? İnşaat alanının çevresinde daire çiziyor. Baykuşlar geri döndü. Abi baykuş mu? Gerçekten avucum kadar kuşa mı şey yaptık? Baykuşlar geri döndü diye bak korkan işler. Bu bir işaret, cennet bizi uyarıyor. Ya cennet sizi aylak aylak dolaşmayın artık diye uyarıyor olabilir mi acaba? Herkes işine geldiği gibi yorumluyor ha. Herkes yemin ediyorum işte şu, kimse şunu demiyor. Acaba grev yapmak yerine tıpış tıpış işleri yerine koysak da herkes hayatta mı kalsa? Bütün Liverpool'daki masum çoluk çocuk kadın erkek yaşlısı hastası acaba buraya yetişebilse mi diye kimse yorumlamıyor. Herkes vay efendim iş yapmayalım. Bütün işaretler işine geldiği gibi. Bir süre sonra kuşlar iskelede yok. Ya hayır, hiçbir şey de anlatmadı. Bak günün sonunda okuduk okuduk okuduk, tamam mı? Bunu yaparsan böyle olur, şunu yaparsan şöyle olur. Tamam dedim gittim ya. Windows kuruyorum sanki. Next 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 dedim gittim. Ya baykuşu bir taraftan, şeyi bir taraftan. Bir sal kardeşim, bir sal, iş yapmaya çalışıyoruz burada. Burası bitecek, daha şaftını yapamadım ya. Şaftını yapamadım, yemin ederim yok olacağız bak söyleyeyim. 5 saat kadar. Aa! Ne diyorsun? Bu kadar olayın üstüne sadece 5 saat mi planın gerisindeyim? O zaman biz bayağı ilerideymişiz ha. Hadi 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 olacak.
Motivasyon düşüşü huzursuzluk ciddi oranda artar. Ne kadar düştü? Tamam ben bunu kaldırırım. Hey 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 hey. Nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Oğlum bir dur. Nereye gidiyor ya? Koçum bir dur dur dur. Oğlum nereye gidiyor? Hey hey. Nereye kadar gidiyorsun? E yaptım ya işte. Oğlum nereye gidiyorsun? Başlayacağım huzursuzluğuna. Kardeşim, kardeşim, kardeşim. Halk öfkeli. Değişiklikler vaat et. Tamam, değişiklik. Ne gibi değişiklikler? Ya gece oldu mu siz de şimdi bir gazınızı alırım ben. Bekle. Bekle bekle. Ben sizin gazınızı alırım. Gece olsun ben sizin gazınızı alırım dedim mi demedim mi? Ah. Ha, ne oldu? Ya böyle işte. Böyle koçum. Artistler ya, yemin ediyorum artist bunlar. Hepsini yok edeceğim. Edemem dur. Niye olmuyor? <laughs> Ne olur yeter artık. Ne olur yeter. Tehlikeli gaz, mehlikeli gaz olmasın. Sen ne diyorsun? Huzursuzluk ve grevler. Efendim halkımız arasında yüksek oranda huzursuzluk olduğuna dikkat çekelim. Bu oran yükseldikçe. Kardeşim huzursuzluk bir abartmayın. Huzursuzluk muzursuzluk yok ya. Huzursuzluk muzursuzluk yok. Kafanızdan uydurmayın böyle şeyler. Fabrikaların kurulunda bir mühendis seninle konuşmaya geliyor. Oğlum hiçbir şey üretemiyoruz ki. Hiçbir şey üretemiyoruz. Neyin fabrikası? Ne denetimi? Ne denetliyorsun sen? Boş fabrikayı, binaya mı bakıyorsun? Duvar mı izliyorsun ya? Neyin bonusu? Aferin ya. Vallahi bravo. Bu kadar güzel boş oturulmaz. Gerçekten sıfır üretim bonusu veriyorum size. Aslında bu bir testti. Üretmediğiniz için mükafatlandırıldı. Harika haberlerim var patron. Denetim kurulunun açılışını kutlamak amacıyla şirket bize bir güzel sigara... Ya sıçayım böyle hediyeye ya. Tabii 1800'lerde yani sigaranın bir şey olduğunu sanılan yıllar. Böyle zamanlarda böyle lüksler zor bunu işlerde paylaşmak güzel olur. Ver ne okey sever abi. Grev riski 2 günde düşüyor. Lütfen. Verimlilik sıçtırtma. Her yerim verimlilik şu an. Benim her yerim verimlilik. Verimlilik fışkırtıyorum ama işçilerin ay efendim ayağım üşüdü, ayağım üşüdü, o yüzden greve gidiyorum. Hiçbir şey yapamıyorum burada. Her yerim üretim oldu. Sıfır üretimle nasıl bu kadar verimli olabiliyorum ya ben? Efendim işlerimizden birine bir hanım arkadaşından bir mektup gelmiş. Zarfta oldukça açık bir fotoğraf da var. Bu aleni ahlaksızlığa izin verecek miyiz? Ulan millet hamamda kapanmış ya. Aç lan hamamı geri. Milletin huzursuzluğunun kaynağı belli oldu. Efendim insanlar yiyeceklerimizin kalitesinden şikayetçi. Bunu daha önce konuştuk.
Allah Allah. 140 standart yiyecek payı mı? Ya. Aa, 3 günde. Beraber tamam. Yok ya yok. Bütün güzel yiyecek stoklarımızı da tüketelim. Tabi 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 yani. Yarın yokmuş gibi bütün kaynaklarımızı tüketelim ya. Son uyarı, kilometre taşını kaçırdın. Görevin zorluğundan ötürü otoriteler sana son bir şans vermeyi kabul ettiler. Tüm kilometre taşlarını tüm en küçük bir birikme bir kontratı son vermeden sonuçlanır. Tüm. Hemen. Makine fabrikasını kur diyor. Oğlum kurmuşum bile. Bunu benden 25. günde istiyorsun. Oho tamam, bu oyun bizde ya. Madem öyle bu oyun bizde. Aha sözümüzde durduk. Halka yeterli miktarda sağlıklı yiyecek sözü vermiştim ve sözünü tuttun. Ha ben de diyorum niye yiyecekler yamuldu ya. Doğru. Tamam. Oha, huzursuzluk yok oldu bir anda. Ne diyorsun? Heh? Heh? Ah! <laughs> Yeter be yeter. Yapın şu işi artık. Hadi. Hadi. Saat 6'da mesai mi biter? Puh. Boşa gitti, yemin ediyorum boşa gitti. Kim öldü lan? Niye? Oğlum ne alaka ya? Sen niye ölüyorsun orada? Cesedi yok etmek için bir yol... <sighs> Tamam birazdan halledeceğim. Birazdan halledeceğim de yani barda abi, barda ölmüş adam bir de ya. Adam barda ölmüş. Harika gerçekten. Hastalığın sonu. Bir grup insan fahişelerin tıbbi muayeneye zorla tutulması konusunda seni kınıyor. Ulan ne yapacaksınız ya? Tedavi ettiriyorum. Hayır biz ölmek istiyoruz mu? Git öl abi o zaman. Ahlaksızlığın kurbanlarını cezalandırıyorsunuz. Ne? Ahlaksızlığın kurbanlarını cezalandırıyorsunuz ama erkekler yani hem ahlaksızlıktan hem de bu kadınların ızdırabından dolayı suçlu olanlar cezalandırılmıyor. Bu sona ermeli. Zevk evini kapatın. Gerçekten bir kesim var. Kafayı takmış abi buna. Yok hamamda sevişmesinler dedik. Hamamdan aldık başka yere. Hayır abi orada da ahlaksızlık. Neymiş abi bu ya? Birileri taktı ha. Ne abim ne istiyorsun? Ne istiyorsun Allah aşkına? İş yeri sonraki güne kadar kapalı kalacak. Talepler artabilir. <sighs> 8 yiyecek payları huzursuzluk büyük oranda artıyor. 8 kişi çalışıyordu ya. Lan! Elim yanlışlıkla çarptı. Efendim bir grup kıdemli nezaretçi işçilerin protestoyla başa çıkma yönteminizle ilgili konuşmaya gelmiş. Jeneratörü zamanında bitirmezsek insanlara canından olacak ama işçiler greve gidip duruyor. Bu grevcilere neden katlanıyorsunuz? Silahlarımız var. Bize emir verin ve bu saçma... Ya bakın yapmayın diyorum ama her gece yeminler ediyorum. Bıçak kemiğe dayandı. Hocam yeter artık, yeter yeter. Derdiniz bitmiyor. Yiyecek kalitesi diyor bana, yiyecek kalitesi. Tamam düzgün beslensinler tamam.
Öldük mü? Kovuldum. Kovuldum. Niye kovuldum? Hani bunun günleri sen şey yapana kadar kafanı bozma, rahat et şeydi. 45. güne kadar istediğim saatte yapıyordum hani. Demek ki öyle değilmiş.